Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi biz de iyi sayılırız. Uzun zamandır video atamıyorum. Ee, yaz sezonu geldiği için havalar çok sıcak. Bir de bayan kuaför olduğum için dükkanım çok kalabalık. O yüzden bugün sizlerle yarım kalan işlerimize devam edeceğiz. Yarım kalan işlerimiz derken eski koyunlarımız gitti, yeni koyunlarımız geldi. Ee, şu an yem saati, işten geldim. Yemlerini vereceğim. Acele acele. Şu an onlar dışarıda. Hemen bir yemlikleri süpüreyim. Ondan sonra devam edelim. Şöyle yemlerini bir karıştıralım da. Evet arkadaşlar, şöyle yemlerini hazırladık. Şimdi içeri davet edeceğim bizimkinleri. Sizi şöyle bir koyayım. İki saniye. Hadi bakalım. Gelin bakalım kızlar. Haydi. Evet. Yavaş yavaş.
Dur dur dur. Dur kızım. Evet, bundan da iyi. Vitamin yemi veriyorum arkadaşlar. Şey dermiş, kendim hazırladım. Yalan. Evet, suyumuzu değiştireceğiz. Bir saniye. Kız hanımlar. Allah Allah. Hemen sularımızı da halledelim. Dur bakalım. Dur kızım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunları göstermek istiyorum. Ekmekler kurudu. Bunları tavuklarımız için yapıyorum. Ee, ıslatıyorum bir güzel. Yediriyorum. Çok güzel geliyor hayvanlara. Şimdi bunları ne yapacağız? Bunları büyük şeye koyacağız. Yem varın içine fare, sıçan herhangi bir şey gelmesin diye. Hemen bunları da bir halledeyim. Bir de bu damımız temizlendi işte. Temizledik. Ee, şöyle birkaç pisliği kaldı. Onları alacağız. Ondan sonra gayet temiz bir şekilde bu tarafa geçireceğim hayvanları. Kireçledim ben her yerleri. Ee, bayağı ıslattığımızdan yavaş yavaş bir haftadır, bir buçuk haftadır bu şekilde şöyle göstereyim. Tavuklarımız orada. Yumurtalarını alıyoruz. Öyle. Hayırlısı bakalım. Bu şekilde. Bugün çok bir işimiz yok. Çünkü işlerimizi sabahtan hallettim ben. Video çekemedim. Aşağı komşunun hayvanları indiler.
Koydum kuzu için. Şöyle göstereyim. Ağzını güzelce de kapatalım. Evet, tavuklarımız böyle. Bu arada civcivlerimiz oldu. üç tane. <laughs> dokuz tane koydum ama üç tane tutmuş. Bu Hint tavuğu güzel ama şey yapamıyor. Çok bakamıyor bence. Yani bende bir sıkıntı var. Ben mi yapamıyorum? Fadime. Evet arkadaşlar, bahçemiz böyle. Şöyle. Bu arada koyunları göstereyim size. Öteki koyunlarımız satıldı. Ee, satılmak zorunda kaldı. Çünkü şey e, dükkan aldım ben de. O zaman onları verdik. Bunları yeni yeni toparlıyoruz artık. Kıvırcıkla Tayrova kırması. Şöyle. Bu koç bizim değil, bu arkadaşın koçu. Şey kuzusu. Geçici burada. Bu şekilde hepsi numaralandı gene aynı şekil. Burası yazlık evimiz. Hayvanlarımızın. Şöyle bu şekilde işte arkadaşlar. Her şey aynı. Şöyle. Güzelce de. Bu arada burada su yoktu. Depolarda kullanıyorduk biliyorsunuz. Ama artık şöyle gösterelim. Suyumuz var. Komşumuz sağ olsun verdi. Şimdi burada bir işimiz kalmadı. Evet, evimize girelim. Kediler evdeydi en son bıraktığımda, klimayı da açtım onlara.
Biz kadınlar mobilyalarımızı seçerken hem tarzımızı yansıtsın hem rahat ve fonksiyonel olsun isteriz.
Günaydın. Yaren Hanım.
Çünkü içinde yaşamaktan heyecan duyduğumuz, kendimizi bulduğumuz, her köşesinden mutluluk duyduğumuz yerdir evimiz.
Bayağı uyudunuz İçeride. Evet arkadaşlar.
Güçlü çizgileri ve rahatlık sağlayan özellikleriyle Kelebek Yeni Hardy koleksiyonu lansmana özel.
Şu televizyonu bir kısayım. Evet. Şöyle evimi, evimin modelini de değiştirdim. Bu yazlık modu. Siz hep kışın görmüştünüz. İnşallah şey yapacağız. Yaren. Yaren. Hani bebekler nerede? Yatıyorlar. Evet arkadaşlar. Ben şu evin işlerini de halledeyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz.
Yağıyor yine kasveti kar gibi gecenin, normalinden yüklü ağırlığı her hecenin, garantisi yok bir sonraki nefesin. İlkin yemlenir yaşattıkları için. Nerede şimdi? Gezerim beyaz kuzularını kaybetmiş çobanın sessiz köyünde. Herkes bir gün batacak el ele güneşle. Kelepçesini açtım öfkemin, dedim artık serbestsin. Serbest. Parçaladı dizlerimi yumruklarım, hırsımı çıkaramadım pek net. Affetmediğim için beni affet. De ki kötü gittiğinden de kendiyle ettiği sohbet. Alev aldı içim, yağmur aradı sevdiğim, hırsımı çıkaramadım pek net. Onun kalbi kırıldı, parçalarını arıyor. Ressam tuvali parçaladı, fırçalarını kırıyor. Sevgisi nefretine takılıyor. Dikenli teller üzerine batıveriyor. Dışarıda bir hayat var, neden içimde ölüm? Belki yeni bir çare içimdeki ölümü öldürür. Ve bir kabuslu uyku belki mutlulukla bölünür. Okyanustur hayat, büyük dalgalar ummadığında görünür. Kelepçesini açtım öfkemin, dedim artık serbestsin. Serbest. Parçaladı dizlerimi yumruklarım, hırsımı çıkaramadım pek net. Affetmediğim için beni affet. De ki kötü gittiğinden de kendiyle ettiği sohbet. Alev aldı içim, yağmur aradı sevdiğim, hırsımı çıkaramadım pek net.
Sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen sanırsın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen sanırsın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çekti sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem.